Dostlar, bu çalışmamızda Noel Baba kim sorusuna yanıt arayacağız. Bu sorunun yanıtını bulduktan sonra Noel Baba nasıl olup da sıcak bir iklimden İskandinavya'ya gitmiş ve rengeyikleriyle, kar kızağıyla çok kalın kışlık giyecekler içinde dolaşıyor ve bizim coğrafyamızda alışık olmadığımız bir gülme, oh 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 gülmesi ile kendisini tanıtıyor. Bunlardan söz edeceğiz ve Noel Baba'yı mitolojide çok önemli yeri olan iyilikseverlik, yardımseverlik konusunu nasıl sanayi toplumu ticari mala dönüştürmüş, Noel Baba'yı nasıl icat etmiş ve Noel Baba'yı bugün nasıl ticari bir mal, bir meta, bir eşya olarak kullanıyor. Bunlardan söz edeceğiz. Noel Baba kim? Noel Baba gerçekte Antalya Kaş ilçesi ile Demre ilçesi arasındaki bölge, Patara bölgesi, antik adı bu, Likyalıların bir bölgesi. Likyalılar Antalya'da, Finike'de, Kumluca'da, Demre'de çok güzel, çok önemli eserler bırakmışlar bize ve kendileri uygarlığa oldukça katkıda bulunmuşlar. İşte Noel Baba diye bildiğimiz kişi iki yüz yetmiş yılında, milattan sonra iki yüz yetmiş yılında doğuyor. İlk gençlik çağındaki ilk gençlik çağı on dört on sekiz yaş arasıdır. Bu yaşlarda Hristiyanlığı benimsiyor. Hristiyanlık yeni yeni yayılmakta ve devlet desteğini henüz alamamış durumda. Roma'da devlet desteğini aldıktan sonra hızla örgütlenecek Hristiyan papazlar önemli bir mevkiye, resmi devlet görevlisi konumuna yükselecekler, para kazanmaya başlayacaklar, paranın peşine düşecekler, lüks yaşamaya başlayacaklar ve toprak almaya, altın biriktirmeye, zenginleşmeye başlayacaklar. bin beş yüz otuzlu kırklı yıllarda Almanya'da Martin Luther adlı papaz ve bilim insanı bu gidişe dur diyecek. İsa'nın ve havarilerinin sizin giydiğiniz gibi giysileri yoktu. Altınlar içinde, saraylar içinde yaşamıyorlardı. Siz Hristiyanlığa ihanet ediyorsunuz diye Papa'ya kafa tutacak, protesto edecek ve yeni bir mezhebin temellerini atacak. Ondan sonra Katolik din adamları servet peşinde koşan insanlar olarak yargılanıp sorgulanacaklar. Günümüzdeki para, lüks düşkünü din insanlarını da bu açıdan bir karşılaştırma yaparsak iyi olur kanısındayım. İşte Demre'de bir yandan Hristiyanlığı yaymaya çalışan bu kişi Nikola adındaki bu genç delikanlı iyiliksever, yardımsever, yardım yapmaya çalışır bir insandır. Ama yaptığı iyilikleri işte torba içinde bir eve göstere göstere ya da günümüzdeki gibi arkasına bir kameraman takarak yapmaz. Kimin ihtiyacı varsa onu saptar, gece evinin kapısının eşiğine bir paket bırakır ve böylece insanları rahatlatmaya çalışır. Yoksul, kimsesiz genç kızları evlendirmeye, işsiz gençlere iş bulmaya gibi iyilikler yapar ama bu iyiliklerini hep ihtiyacı olanlara, yoksullara gözlerine sokmadan, gösterişe kaçmadan yapar. Bu Yavaş yavaş ün kazanmaya başlayan Nikola üç yüz yirmi beşte Hristiyanlık artık Roma'nın resmi dini durumuna gelmiştir ama ortalıkta o kadar çok İncil yazılmış, her önüne gelen İncil yazmış, yüzlerce İncil vardır. Bunların çoğu birbirini tutmaz. İşte Hristiyanların ileri gelenlerini İznik'te toplarlar. Bu Hristiyanların büyük ve üst düzey din adamlarının toplantılarına konsil deniyor. İlk konsile Nikola da çağrılır ve konsildeki konuşmaları ilgi çeker. Daha sonra Aziz Nikola olarak anılmaya başlar. Aziz Nikola ünü yayılır altı yüzlü yıllarda Avrupa'da da Aziz Nikola'dan söz edilmektedir. İtalyan uyanık din adamları Demre'deki mezarından kemiklerini kaçırtırlar. İtalyan Bari kentinde bir anıt mezar yaptırırlar. Bu anıt mezarda Aziz Nikola'yı sergilerler ve Bari kentine turist çekerler. Hacı olmak için gelenler de vardır Aziz Nikola'nın anıt mezarına. Yani Konya'da Mevlana'nın e, pazarlanması gibi pazarlama yaparlar. Aziz Nikola'nın e, mezarından kalanlar toplanmış ve bugün Antalya'da onun adına düzenlenen müzede sergilenmekte. İşte Aziz Nikola ve Aziz Nikola'nın iyilikseverliği, yardımları mitolojide binlerce yıldan bu yana kullanılmakta. Hititlerde kutsal hayvan olarak öküz vardır. İki öküz fırtına tanrısının arabasını çekerler. Fırtına tanrısı geceyle gündüzü, şimşek çakması, yağmur yağması, havanın bulutlanması ve benzeri fırtınalar e, gibi doğa olaylarını yönlendiren Tanrı ve bu Tanrı'nın kutsal öküzleri Hititlerin iki önemli simgesinden birisidir. Hititlerin bir simgesi de biliyorsunuz güneş kursudur ve bu kurslar, güneş kursları, Hitit öküzleri eskiden Ankara'nın simgesi idi. Siyasi nedenlerle bu simgeler ortadan kaldırıldı. Yerine başka şeyler konmaya çalışıldı. Oysa bu Ankara'nın, Hattuşa'nın tarihidir, bizim köklerimizdir, bizim geçmişimizdir. Ankara yeniden bu simgeleri ile donatılmalıdır diyelim. Şimdi bütün e, eski uygarlıklarda böylesi yardımseverler, iyilikseverler var. Aziz Nikola benzeri bir kişi İskandinav mitolojisinde var. Tanrı Odin. Odin atına biner ve geceleri çocuklar için şeker dağıtır, evlerin kapıları önüne şeker bırakır gider. Bu İskandinav ülkelerinden, özellikle İskandinavların komşuları Hollandalılardan Amerika'ya göç edenler bu kültürü de yanlarında götürmüşler. Aziz Nikola'nın adı onlarda Aziz Kiles olmuş. Aziz Kiles A B D'de de ün kazanmaya başlamış. Aziz Kiles'in adı A B D'de Santa Claus biçimine dönüşmüş. İlk Noel Baba resmi nasıl ortaya çıkıyor? Ona bakalım. Amerika'da Santa Claus miti var, anlatılıyor, biliniyor. bin sekiz yüz altmış üç yılında ressam Thomas Nast diye bir sanatçı bir Amerikan dergisine Noel Baba çizer yılbaşı yaklaşırken. Noel Baba'yı İskandinavya bölgesi gibi soğuk ülke insanlarının giysileri içinde resmeder ve böylece ilk Noel Baba resmi bin sekiz yüz altmış üç yılında ortaya çıktıktan sonra insanlara yayılır, yapışır ve Noel Baba dendiği zaman kürk içinde ren geyiklerinin kızağını taşıdığı e, göbekli, orta yaşı geçmiş bir insan görüntüsü kafalara kazınır ve Noel Baba algısı böylece yerleşir. İşte Noel Baba hediye dağıtan, yardım eden baba esprisi Amerika'da böylece resme kaydedilmiş olur, beyinlere bu resim kazınmış olur, Noel Baba böylece yerleşir. Sanayi kuruluşları, kapitalist firmalar bu resmin peşine düşerler. İlk kez bunu dünya çapında ünlü bir meşrubat firması Noel Baba resmini kullanarak daha da yaygın duruma getirir. Peki e, neden ticarileşir Noel Baba? Kapitalizmin özü budur. Bir şirket kurarsın, bir iş yeri kurarsın, üretirsin, tek amacın kârdır. Ne kadar kâr edebilirsen o kadar başarılısın demektir. Ve kâr etmek için her türlü, her türlü ürün, inanç, anlayış ne varsa hepsi kullanılır. Bununla ilgili elimde göstermem gereken bir kitap var. İsyan Pazarlanıyor. Ayrıntı yayınlarından çıkan bir kitap bu. İsyan Pazarlanıyor. Dünyanın en büyük baş kaldıranlarından birisi olan Che Guevara'yı da pazarlamak için, pazarlama aracı yapmak için nasıl kullandıklarını Bu kitapta başka örnekleriyle de görebilirsiniz. Pazarlanan ürünün iyi olması çok önemli değil. Önemli olan iyi reklam yapmak ve o malı satabilmek. Bir başka kitap kapitalizm hakkında size söylenmeyen yirmi üç şey. Kitabımız Say yayınlarından çıkmış. Çok değerli bir kitap. Ben ilgiyle okudum, inceledim. Reklama her şeyi inançlar da içinde olmak üzere dönüştürmeyi anlatıyor. İşte Noel Baba, işte Aziz Nikola, Antalyalı Aziz Nikola'yı nasıl İskandinav soğuğuna uygun rengeyi'nin taşı çektiği kızakta kürkler içinde ticari bir metaya dönüştürmüş kapitalizm. Bunu bilmekte yarar olduğunu sanıyorum. Teşekkür ederim.